üç kilo yüz, üç kilo yüz. Seç hayır, seç hayır. Alın, alın, alın. Sendal, sendal.
Pembe, gönlüm sende.
Bu sezon kış meyveleri maşallah çok bereketli.
Sıcaklıklar düştü. Pazar tezgahlarının rengi değişti. Pazara gelenler haftalık alışverişini yapıyor. Özellikle kış sebzeleri tercih ediliyor.
Her şeyi alıyoruz, almayacağım ne hurmasından, mandalinasından hepsinden alıyoruz.
En çok tercih edilen domates salatadır. Yani şimdi domates salata her, her evin ihtiyacıdır.
Kış sebzelerinin yanı sıra yazdan kalma sebzeleri ve meyveleri de hala tezgahlarda görmek mümkün. Pazarın rekortmen sebzesi ise sivri biber. Domates fiyatlarında da gözle görünür oranda düşüş var.
Fiyatlar şu anda iyidir yani. Domates seralar yeni başladığı için biraz bollaştı tabii ki. yirmi beş otuz lira işte.
Kağıthane'de oturuyorum. Gerçekten bizim oraya göre çok uygun.
Kış aylarının gelmesiyle pazar tezgahları şenlendi. En çok tercih edilen meyve ise mandalina oldu.
Şu anda mandalina ve nar alınıyor. Çünkü daha çok kış sezonuna girdik. En çok giden mandalina ama.
Vitamin deposu kış meyveleri oldukça rağbet görüyor. Hem renkleri hem de görünüşleriyle dikkatleri çekiyor.
Fiyatlar normal.
Şu anda mandalina ve nar alınıyor. Meyvede pazarda en ucuz mandalina. Portakal elli lira, nar da kırk lira elli lira arası. Zamanı ilerledikçe bir iki hafta sonra daha da çok gerileye düşecek.
Şu anda normal fiyat.
Yeşillik fiyatları ise yüz güldürüyor.
En çok hangi yeşillik tercih ediliyor?
Maydanoz, kıvırcık, göbek, limon. Soğan on lira, maydanoz beş lira, kıvırcık yirmi lira.
Mevsimi olduğundan dolayı şu anda genellikle roka, tere, taze soğan isteniliyor, alınıyor. Fiyat şu anda çok uygun.